Değerli misafirler, sevgili çocuklar, iki bin on iki Yakın Doğu Üniversitesi Yüzme Yaz Okulu sertifika törenine hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Yakın Doğu Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanı Sayın Doktor Hakan Atamtürk'ü kürsüye davet ediyoruz.
Yıl bin dokuz yüz doksan yedi yüzme yaz okulu gerçekleştirdik ve burada yüzme kurslarının sertifika törenini yapmıştık. Şu anda iki bin on iki. Benim açımdan hiçbir şey değişmedi. Her geldiğimde aynı heyecanı duydum. Her çocukların yüzme heyecanını gördüğümde hep aynı şeyleri hissettim. Yüzme aslında bir tutkudur. Yüzme bir farklılıktır. İnsanoğlu birçok beceri hayatı boyunca elde edebilir ama özellikle yüzme becerisini asla unutmaz. Bazı teorik bilgileri eğitim alırken unutabiliriz. Ama yüzmeye iki yılda ara versek yine bir havuza, denize gittiğimiz zaman asla unutmayız. Yani öyle bir şey ki yüzme, biz bu eğitimi verirken asla unutulmayacak, çok kalıcı da bir şey yapmış oluyoruz aynı zamanda. Bundan dolayı bu bizim açımızdan son derece önemli ve yaptığımız işten de haz almamızı sağlayan en önemli unsuru. Peki yüzme bir farklılığı var mı yüzmenin diğer sporlardan? Bize göre vardır. En büyük farklılığı da dört yaşındaki bir bebekle yetmiş yaşındaki bir dedenin paylaşabilecekleri tek spor dalı yüzmedir. O yüzden böylesine özel bir, e, yüzme alanında tabii ki Yakın Doğu Olimpik Yüzme Havuzu'nun yapılması ve Suat hocamızın buna gönül vermiş olması doksan yedi yılından beri bizim yürütmüş olduğumuz bu bayrağı olabildiğince yakışır şekilde elimizden gelen bütün gayreti de sarf ediyoruz. Peki bugün neyle karşılaşacağız? İsterseniz çok kısa bir bilgi vereyim. Çünkü böyle törenlerde uzun konuşmaları hiç sevmiyoruz, onu da söyleyeyim. Özellikle çocuklarımızın alacağı adaptasyon, NEMO bir, NEMO iki ve NEMO üç belgeleri vardır. Bu belgeler tamamıyla onların beceri sıralamasını da gösteriyor. Yani ilk yüzmeye başlayan çocuklarımız belirli hareketleri yapabildikleri takdirde adaptasyon belgesini alıyorlar. Ardından ilerleyen safhalarda da NEMO bir, bir üst kademeye geçebilmek için NEMO iki ve NEMO üç kademeleri söz konusudur. Ve ardından da tabii ki, e, elit sporcu, performans sporcusu olabilmek için de farklı bir programımız açılıyor. Bilmiyorum bilginiz var mı ama yarın da bu seçmelerimizle ilgili gerekli duyurularımızı yapmıştık. Yarın da bu seçmelerimiz olacak.
Peki çocuğumuz Nemo iki aldı. Geçen yıl gelmişti ama yine Nemo iki aldı. Çocuğumuz hiç mi ilerlemedi Hakan Bey diye soracak olursanız hayır. Her e, programın içerisinde yaklaşık sekiz, dokuz, on iki tane farklı drill vardır. Yani çocuğumuzun sadece bunları bile, bir tanesini bile yapamıyor olması bir üst seviye çekmesini engeller. Ama bu olduğu yerde kaldığı anlamında da değildir. O yüzden bu programlar bu şekilde yorumlanmasını rica ediyorum. Evet, başlayalım mı? Bir ses gelsin istiyorum çocuklarımızdan. İşte bu bizim heyecanımızdır. İşte bu yüzmeye gönül verenlerdir. İşte yüzmede başarı kazanıp bu akşam da ödüllendireceğimiz arkadaşlarımızdır. İşte senkronize su balesi gibi alanlarda, farklı alanlarda da aktif olduğumuzun göstergesini yapacağımız bir e, gecedir bu akşam. Ve bu işe gönül veren çok insan vardır. Sadece bizlerin emeği değil, bu bir ekip işidir. Ve özellikle yüzme hocalarımız, yine görevlilerimiz, resepsiyonda çalışan arkadaşlarımız, ilgili müdürlerimiz, yönetimimiz, herkesin katkısı vardır. Şoförünün dahi. O yüzden bu bir ekip işidir. Ben özellikle emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Aynı heyecan onlarda da var, bizde de vardır. Bu heyecan devam edecek arkadaşlar. Yıl iki bin on iki, on beş binin üzerinde kursiyer yetiştirdik. Gururla söylüyorum. Teşekkürler.
Hakan hocamızı bir yere bırakmıyoruz. Şimdi sırayı emeği geçen hocalarımızın sertifikalarında devam ediyoruz. Ee, emeği geçen hocalarımıza sertifikalarını vermek üzere Hakan hocamızla beraber e, Mehmet Gürcenk, e, Mehmet hocamız Türkiye'de gerçekleşen on bir on iki yaş Olimpik Kulaçlar Yüzme Kampı'nda sporcularıyla beraber katılımdan dolayı aramızda değildir. Sporcularımıza ve değerli hocamız, hocamıza buradan başarılar diliyoruz. Diğer hocamıza devam ediyoruz. Ergüder Oyal, Alptekin Zekai, Figen Ulusan, Emine Mehmet Alioğulları, Mustafa Yeşilada, Erdaş Uçaner, Tuğçe Oyal, Melis Sevinç, Nilay Öke, Çiğsem Koze, Deniz Aker, Selda İnançoğlu, Meryem Baykent, Kemal Artemel, Avni Cankurt, Berke Ada, Hasan Nazlı, Neriman Cankurt, İdil Alemdar, Gamze Firdevs Düşoğlu, Gülden Aydar Boz, Eda Yenen, Tuğçe Buba, Özlem Akgül. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Yaz sezonu boyunca yüzme sporuna katkı koyan gruplarımıza plaket takdimimiz ile devam ediyoruz. Gruplarımıza plaketlerini vermek üzere Yakın Doğu Üniversitesi Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu Muhasebe ve Halkla İlişkiler Sorumlusu Sayın Fikriye Şenol'u kürsüye davet ediyoruz. Atmosfer Eğitim Merkezi adına Sayın Seren Tunalı Başkunt'u davet ediyoruz. Diğer bir grubumuz Babies World. Yine grup adına sertifikasını almak üzere Sayın Gülden Aktun'u davet ediyoruz. Bilgi Kozası Eğitim Merkezi adına Sayın Gülsün İnce. Cıvıltı Çocuk Grubu adına Sayın Mine Sancak.
Dört İşlem Eğitim Merkezi adına Sayın Serhat Bayar. Gelişim Eğitim Merkezi adına Sayın Hülya Efe.